Cemal Hünal, Issız Adam filmiyle tanınan ünlü oyuncu on üç yıllık eşi Lale Cangal ile anlaşmalı olarak boşandı. Boşanmanın ardından denize açılan Hünal bu anları takipçileriyle paylaştı. Cemal Hünal ve Lale Cangal iki bin on bir yılında evlenmişti. Mahkeme yaklaşık on dakika süren duruşmanın ardından çiftin anlaşmalı olarak boşanmasına karar verdi. Ayrıca on yaşındaki oğullarının velayeti konusunda ortak velayet kararı alındı ve Hünal'ın oğluna aylık altmış beş bin lira nafaka ödenmesine hükmedildi. Evliliği sona eren Cemal Hünal, deniz kenarında çektiği videoda "Denize mi açılsak?" notunu düştü. Lale Cangal ile evliliğinden Atilla adında bir oğlu bulunan Hünal, ardından tekneye binerek balığa çıktı. Şubat ayında boşanacakları yönündeki iddialara ilişkin çift şu ifadeleri kullanmıştı: "Evlerimizi ayırdığımız doğrudur. Ancak henüz resmi bir başvurumuz olmadı. Süreci hem bizim hem de müşterek çocuğumuzun menfaati doğrultusunda yönetebilmek için avukatımız ile görüşüyoruz. Nihai kararı sizlerle paylaşacağız. Ailemizin yaşadığı bu hassas sürece saygı duymanızı ve tarafımızca yapılmayan hiçbir açıklamaya itibar etmemenizi rica ederiz." Açıklamasını yapmışlardı. Bugünlük bizden bu kadar. Yeni haberlerden haberdar olmak için abone olmayı unutmayın.